Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu köfteci Yusuf mevzu tamam, desteklerini insanlar komplo olduğunu anladılar ve desteklerini vereceklerini söyledi insanlar. Ben de işlerinde dahil olmak kaydıyla. Yalnız gözden kaçan bir şey var arkadaş. Yani bakarsanız masalarında ve dolaplarında Köfteci Yusuf'un hala bu Coca-Cola'yı ve Yahudi mallarını satmakta direndiği, ısrar ettiği görülmekte. Gerçi ben Yahudi mallarının neredeyse %99.9'unu almamaya gayret ediyorum. Kolayı da hiç sevmem, hiç içmem. Ayran içerim onun yerine, şalgam içerim. Ama yani bunu hala niye diretiyor, niye dolaplarında tutuyor, niye insanlara ikram ediyor? Bizim insanımız da kardeşim, tamam o ikram etti. Bizim insanımız da para verip niye alıyor kolayı? Alma içme kardeşim, ayran var, şalgam var. Allah Allah. Sonra Türk kolalar var, onları için. Yani ille şart mı yani kolayı almanız, kolayı almazsanız o adam onu getirip o dolaba koymaz. Size de ikram etmez. Dolayısıyla buradaki bunu gözden kaçırmayalım. Müslümanlar Yahudilere yardım etmemeleri lazım arkadaşlar. O kazandığı parayı Yahudi %10'unu, %15'ini İsrail'e gönderiyor. Oradaki mazlumların tepesine bomba oluyor, yağıyor, mermi oluyor, öldürüyor çocukları, kadınları, bütün herkesi. Dolayısıyla bu konuda hassas, bu konuya da eğilelim. Bunu da gözden kaçırmayalım arkadaşlar.